Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız altı Ocak haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu Başak olan, Güneş burcu Başak olan ve Ay burcu Başak olan tüm Başak burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Bir tane kart atıvermiş kendisine. Para üçlüsü. Evet, bir de kupa onlusu. Ee, para kralı. Ee, kılıç sekizlisi. Değnek üçlüsü. Üçlülerle başladık. İki tane kart gelmiş ama ilk önce bunu alalım. Yıkılan kule, kule ve imparator, e, imparatoriçe. Şimdi şöyle yapalım. Tamamdır. Ve para altılısı. Büyücü. Evet. Ne çok üç çıktı. üç, üç, üç. Kılıç üçlüsü. Ve e, kupa kraliçesi. Bir tane daha son olarak. Evet. Para beşlisi. Şimdi bir de ekranlara bakacağım. Siz buraları biraz ileri sarabilirsiniz izlerken sevgili izleyicilerim. Niyetinizi alın. Buralara kadar biraz ileriye sarabilirsiniz. Vakit kaybetmemiş olursunuz izlerken. Şimdi sevgili Başaklar. Evet, bu hafta bir tanıtım yapıyor olabilirsiniz. Bir ürününüzü tanıtıyor olabilirsiniz. Biriyle tanışıyor olabilirsiniz. Ee, ya da böyle bir şeyleri e, siz bir e, sergiye gidiyor olabilirsiniz. Hani bir şeyleri öğrenmeye gidiyor olabilirsiniz. Tanımaya gidiyor olabilirsiniz. E, bir resim sergisine, bir konsere, hani böyle e, eğlenceye de gidiyor olabilirsiniz. Birisiyle böyle keyifli, eğlenceli bir mekana da gidebilirsiniz. İşte böyle bir enerjilerde olacaksınız. Bir şeyleri tanımaya, tanıtmaya, tanışmaya, bir tanıtmayla ilgili, tanışmayla ilgili, öğrenmeyle ilgili bir konulardan geçeceksiniz bu hafta. Ve aslında e, eğer tanışmayla ilgiliyse ya da tanıtmayla ilgiliyse diyelim, böyle nasıl desem, duygularınızın tatmin olacağı, ağızlarınızın kulakta olacağı, kulaklarınıza kadar gelecek ağızlarınızın mutlu gelişme elde edeceksiniz. En güzeli de bu, her neyle uğraşıyorsanız. Hani belki gittiğiniz tanı, e, konserler olsun, orada çok mutlu, keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Veya tanıştığınız kişiyle bir aile yolunda olmaya, hani tam bir aile olacak bir kişi, hani bir e, bay bir bayan diyebilirsiniz. Yani tanıştığınız kişiyle e, çok mutlu olacaksınız.
Hangi enerjilerdeyseniz sevgili izleyicilerim, bakın kendinizi mutlu yönden e, tamamlanmış hissediyorsunuz. İşte bu dediğiniz bir şey yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Sizi çok mutlu edecek bu enerjiler her neyle uğraşıyorsanız. Ve biraz böyle e, artık ayağınız daha da sağlam yere basacak. Zaten e, sizlerin ayakları yere sağlam basan insanlarsınız. Kendinden emin olacaksınız. Hedefle belirleyebilirsiniz. Hedefinize artık sağlam adımlarla ilerleyebilirsiniz. Bir şeyleri hayatınızda garantilendiğini görebilirsiniz bu hafta. Tamam, işte aradığım kişi bu. Aradığım aşk bu. Aradığım iş bu. Hani aradığım proje bu ya da bir emlakla ilgili konu olabilir. Aradığım ev bu diyebilirsiniz. Ya da araç. Her neyse burada bir e, işte aradığımı buldum dediğiniz bir hafta olacak. E, bu da uzun vadeli sağlam bir birliktelik veya hani her neyse uğraştınız, işiniz, ilişkiniz, alma, satma her neyse sevgili izleyicilerim size güzel garantili bir e, yol gösterecek bir yol izleyeceksiniz. Garantiye doğru gidiyorsunuz. Hatta bu işin içinden çıkamam demişsiniz siz. Yani bir şeyler alamam, satamam, bu kişiyi hayatıma alamam, bu işi yapamam, bu projeyi yapamam, alamam, yapamam. O kadar böyle kendinizi çıkmazda hissetmişsiniz ki. Ama hep hayaliniz her neyse işte bu, işte işin içinden çıkacaksınız. O e, yapamam demeyi yıkıp bitiriyorsunuz. O düşünceleri tamamıyla bıkıyor, bırakıyorsunuz, bitiriyorsunuz tamamıyla. Küllerinizden doğacaksınız sevgili izleyicilerim. Yepyeni bir siz olacaksınız. Yepyeni bir düşünceyle, belki yepyeni bir ilişkiyle, yepyeni bir işle, yepyeni bir proje. Burada yani yepyeni bir başlangıç. Bir şeyi yıkıp yeniden inşa ettiğiniz gözüküyor. Ve o yıkıp inşa ettikten sonra bakın yıkılan kuleyle her şeyi yıkıyorsunuz ya. Hani benim hayatımda hiçbir değişiklik olmadı diyebilirsiniz ama hayatınızdaki yaşantıyı da değiştirmiş olabilirsiniz. Nasıl olabilir? Bir düzensiz bir yaşantınız vardır. Belki gece oturmayı çok seviyorsunuzdur. Hani kimisi sessizlikten hoşlanır ya. Herkes uyuduğu zaman uyanmak, kitap okumak, dizi izlemek veya hobileriyle ilgilenmek, başka şeylerle de artık herkesin hobisine, keyfine, zevkine kalmış bir şey. Hiç de bir şey olmasa belki de sessiz sessiz düşüncelere dalmak bile hoşuna gidebilir insanın. İşte o şeyi bitirebilirsiniz mesela. Artık rutinlerimi değiştireceğim. Sabah erkenden kalkıp akşam erken yatmaya karar verdim. Düzenli bir hayat. Sabah kalktığımda spor yapmak, kahvaltı yapmak, yürüyüş yapmak ya da ne bileyim işte bir düzen değişikliği var kısacası. Ya işinizde, ya ilişkinizde, ya hayatınızda işte böyle bir değişiklik var. Beslenme hayatınızda da bakın e, hani Üç öğün yiyorsunuzdur, iki öğüne getirebilirsiniz. Belki bir öğün yiyorsunuz, iki öğüne çıkaracaksınız. Burada bir yeme içme alışkanlığında da değişiklik yapabilirsiniz. Çünkü burada İmparatoriçe <laughs> yemekten de bahseder. Belki de artık tamamıyla kendinizi değiştireceksiniz, güzelleşeceksiniz. Bir estetik olmak isteyebilirsiniz. Bir belki küçük dokunuşlar yaparak kendinizi değiştirebilirsiniz. Belki saçlarınızı boyayabilirsiniz. Hani artık ben tamamıyla değiştirmek istiyorum. Sarışınım ama kendimi böyle kızıl yapmak istiyorum. Biraz da böyle kırmızı kırmızı parlayayım diyesiniz gelir belki de. Hani böyle komple farklı bir siz olacaksınız. İşte burada o kadar parlayacaksınız. Hayatınızda o kadar göze çarpacaksınız. Öyle tatlı olacaksınız ki, o kadar yakışıklı, o kadar güzel olacaksınız ki. Kimse sizin gözlerini alamayacak sizin üzerinizden. Böyle mest olacaklar <laughs> sevgili izleyicilerim. <clears throat> Bir yudum su alacağım. Konuşurken bile ben e, dilim damağım kurudu. Evet, şimdi burada birileriyle konuşmak istiyorsanız harika bir konuşmacısınız. Bu enerjileri, bu güzelliği kullanın sevgili izleyicilerim. Hazır herkesin gözü sizin üzerinizdeyken söylemek istediğiniz ne varsa söyleyin, çekinmeyin. Herkes böyle ağzınızın içine bakacak sanki. Tamam demek için bekliyorlar adeta sırada. İşte burada o kadar böyle nasıl desem bir ayrı bir çekiciliğiniz olacak. Kimse size sanki karşı koyamayacak gibi, hayır diyemeyecek gibi gözüküyor. Burada bir alma verme dengesini kaybetmiş olabilirsiniz. Gidin, isteyin ya da artık hak ettiğim ilgiyi istiyorum ya da hak ettiğim ücreti istiyorum ya da ne bileyim burada bir değer konusu var. Yani ben değerliyim, bana kendi değerim kadar, bana verdiğin değeri biraz daha dengeleyebilirsin diyebilirsiniz karşınızdaki kişiye. Yani bu iş arkadaşınız da olabilir, partneriniz de olabilir, arkadaşlarınız, komşuluklarınız hepsi olabilir sevgili izleyicilerim. Şimdi burada siz bir e, dengeyi toparlamaya çalışıyorsunuz ya. İşte tam her şeyi toparlayayım derken e, bir anda hayatınızda bir şey olacak. Bir, e, bir gözyaşınız var burada. O gözyaşını dökmek zorundaymışsınız ama bir şeylerin e, huzura ermek için. Birileri şimdi o gözyaşıyla hayatınızdan çıkacak. Bu bir ihanet olabilir. Aniden birisinin size ihanet ettiğini öğrenebilirsiniz. Hani burada belki çok güzelim diye kendinizi belki de hissettiğiniz için kendinizi güzelleştirmek, bir değişim dönüşüm istemiş olabilirsiniz. Ama e, baktınız ki ne yaparsam yapayım olmuyor da diyebilirsiniz. Çünkü bir anda bir gözyaşı var. Ya da bilemiyorum, hani ihanet de olmayabilir ama bir gözyaşınız var. Bazılarınız için de belki hani ihanet gözyaşı olabilir. Burada üçüncü kişilerin söz konusu var. Üçüncü kişilerin dedikodusu olabilir. Sadece böyle aldatma değil. O dedikodulara maruz kalabilirsiniz. Her ne olursa olsun sonuçta bir canınız yanacak, bir kalbiniz acıyacak gibi gözüküyor.
Biraz huzurunuzu bozacaklar ama siz de fazla göstermeyeceksiniz. Aldırış etmeyeceksiniz. Hani canım mı yanmış? Yok, hiç de yanmadı. Hiç burnunuzdan kıl aldırmıyorsunuz. Hiç de fark ettirmeyeceksiniz. Çünkü e, yani burada ben sapasağlam bir duruş duruyorumlasınız. Çünkü imparatoriçe enerjisindesiniz ya. Şimdi sevgili erkek izleyicilerim, <laughs> ben de mi imparatoriçeyim demeyin. Burada cinsiyet yoktur. Ee, İmparatoriçe enerjisini söyledim. Çok güzel görüneceksiniz. Alımlı olacaksınız. Hayır denilmeyecek ve bolluk bereket enerjisindesiniz. Ee, böyle her şeyi çoğaltma enerjisindesiniz. Büyütme enerjisindesiniz. Burada sevginizi büyütebilirsiniz. İlgiyi büyütebilirsiniz. Konuşmalarınızı uzatabilirsiniz. Konuşmalarınızda karşı tarafı ikna edebilecek kabiliyettesiniz, yetenektesiniz. İşte böyle enerjilerde olacaksınız sevgili hem erkek izleyicilerim hem kadın izleyicilerim. Yani e, enerjilere odaklanırsanız çok sevinirim. E, böyle imparatoriçe deyince hemen bazen yorumlarda geliyor da o yüzden açıklama gereği duydum. Şimdi e, burada huzurunuz yerindeymiş gibi gözükeceksiniz ama yavaş yavaş o hikayeden uzaklaşacaksınız. Neden? Canınız yandı. Canınız yandı belli etmiyorsunuz. Bakın canınız yandı belli etmiyorsunuz. Huzurunuz yerinizde ama için için gidiyorsunuz burada. Gidiş yok. Gidiş varsa da zaten yıkılan kulenin altından çıkmış gidiş. Tamamıyla belki bunu bitiriyorsunuz. Bir anda gelen acı, bir anda gelen e, gözyaşı. Bunun gözyaşınızı içinize akıtıp ya gerçekten de fiziki bir gidiş gidiyorsunuz ya da içinizde yavaş yavaş bitirdikten sonra gitmeye hazırlığa başlamışsınız gibi gözüküyor. Sevgili Başaklar, her nereye gidiyorsanız ya zihinsel olarak zihinsel yolculuk yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. Artık her geçen gün biraz biraz uzaklaşmaya başlayabilirsiniz. Bu ilişkiden, işten, hani işten soğumuş olabilirsiniz. Bir kişilerden, akrabalardan, komşulardan soğumuş olabilirsiniz. Bu şeyleri her şey hayatınızdaki hani kendi hayatınıza katabilirsiniz ben anlattıkça. İlişkisi olmayanlar ille de hani anne babayla ilgili olmayabilir. Burada anne baba demişken imparatoriçe anne de demek. Anne ile ilgili mevzular söz konusu olabilir. Annenizle ilgili bir sağlık sorunları olabilir. Annenizin kalbiyle ilgili, annenizin belki gözyaşıyla ilgili, sağlığıyla ilgili ilgilenebilirsiniz. İşte ilgilendikten sonra şu rahatlığı da kavuşabilirsiniz. Hani tamam annem bir anda hasta olabilir, bir anda dengesini kaybedebilir anneniz ve hani canı yanabilir ya da sizin canınız yanabilir anneme bir şey olacak korkusuyla. Daha sonra da e, biraz böyle derin nefes alıp sakinleşip biraz üzgün üzgün gidebilirsiniz. Çünkü burada hani üzgün gitme var ya, aklım hep annemde kalıyor ama eve de gitmek zorundayım. Böyle de diyebilirsiniz. Yani e, hani yaşadığınız hikayelere göre de değişebilir. Ben birçok şey saydım. Hangisi sizin hikayenizse sevgili izleyicilerim.
Şimdi biraz hızlı mı anlattım? Bir tane izleyicim diyordu, yavaş yavaş anlat. <laughs> Balık burcuna yazmıştı galiba. Ee, hem Aslan burcunu hem Başak burcunu dinliyorum. Oğlum ve kızım için burada e, yavaş yavaş anlatır mısın demişti. Ben biraz heyecana kapılıyorum. Ee, hızlı hızlı anlatmaya başlıyorum. Affedersiniz. Ee, buradan da sevgilerimi gönderiyorum size. Şimdi bilinçaltınıza bakmak istediğimde deneyim. Bakın bir deneyim elde edeceksiniz. Bu hafta bir şeyleri deneyeceksiniz. Burada e, bir strateji, bir şeyler uygulayacaksınız. Hiç olmayan, hiç yapmadığınız bir şeyi. Ama bir yandan da <laughs> evet, merak ediyorsunuz. Bir yandan da gururunuza el vermiyor. Hani gururunuza yediremiyorsunuz. O yüzden strateji uygulayacaksınız. Şimdi merak ettiğiniz birisi vardır. Ee, onunla bir şeyler denemek istiyor olabilirsiniz. Hani aranızda hiçbir şey yoktur. Aradaki e, konuşmak istediğiniz bir kimse yoktur. Sizi bir araya getirecek kimse yoktur. Hani bir tanıdık olur da onun vesilesiyle tanışırım gibisinden oluyor ya. E, öyle bir kimse yoktur ama onunla bir deneyim denemek istiyorum ama nasıl bir araya <laughs> geleceğim bilmiyorum, merak ediyorsunuz böyle o kişiyi. Onun için bir stratejik hamle uygulayabilirsiniz. Böyle e, o kişiyi tanımak için e, adım adım ilerleyebilirsiniz. Yavaş yavaş. E, hemen bir anda değil de, çünkü gururunuzun kırılmasını da istemiyorsunuz. Öğreneceğiniz şeyler karşısında. Çünkü o kadar merak ediyorsunuz ve hiçbir şey bilmiyorsunuz ki, bakın hiçlik, hiçbir şey bilmiyorsunuz. İşte burada e, yavaş yavaş böyle e, nasıl desem mantıklı hareket ederek, biraz böyle e, ince ince düşünerek bir şeyleri e, deneyimleyeceksiniz. O kişiyi merak ettiğiniz o kişi her kimse. Ama daha önce hani bu deneyime sahipsiniz ama işte hiçbir kimse yok aranızdaki bağlantı. O kadar uzak bir kişi ki e, meraktan çatlıyorsunuz adeta. Ama şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Acaba evli mi ya da hayatında biri var mı? E, o yüzden hiçbir şey bilmediğim için biraz emin adımlarla <laughs> gitmem lazım dediğiniz enerjilerdesiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi ben bunu ilişki olarak düşündüm ama İlişki değilse bile belki bir işe, deneyiminizin olduğu bir işe güzel hamlelerle uygulayıp hiç olmayan bir şeyi oluşturup belki bir gururunuz okşalanacak sevgili izleyicilerim ve insanların ne düşündüğünü de merak edebilirsiniz. Bunu da düşün, hani iş konusuysa da e, böyle de bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Güzel bir şeyler ortaya çıkaracaksınız gibi de e, hissettim doğrusu. Şimdi bir de duygularınıza bakalım. Ne hissediyorsunuz?
Pardon, ne hissedeceksiniz? Evet, e, bu hafta kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Kendiniz böyle bambaşka bir enerjide olacaksınız ama evet bakın yine acı çıktı. Burada iki tane acı çekmek vardı. Gördünüz mü? Şurada acı çekiyorsunuz demiştim ya. Acı çekiyorsunuz ama biraz da bir şeylerden acı çekip korkacaksınız. Yepyeni bir e, belki de deneyim yaşayacaksınız ama sonradan bir şeyler telafi olacak gibi gözüküyor. Evet, biraz zorlu bir hafta. Duygularınıza e, hakim olmaya zorlandığınız bir hafta gibi gözüküyor. Çünkü biraz hani o çektiğiniz bir acı var. Bakın burada acı vardı. Acı çekiyorsunuz. Bir şeylere çok kırılıyorsunuz. Ya birilerinin söylediği laflara, hani iğneleyici laflar olur ya, sivri dilli insanlar bir laf sokar da canınız acıtır. Ya o şekilde ya da burada dediğim gibi bir şeyler var. Ya çocuğunuz hakkında ya da annenizle ilgili belki korkular oluşup da onlara korkabilirsiniz. Canınız yanabilir. Ama bir şeyler telafi edileceği kesin yani. Çok zorlansanız da bu haftayı böyle sapasağlam taş gibi <laughs> çıkaracaksınız maşallah diyelim yine de. Yıkılmadım ayaktayım diye e, bu haftanın mottosu öyle olacak galiba, yıkılmadım ayaktayım gibi e, bir hafta geçireceksiniz ama sonuçta gücünüze güç katılacak ve ne yaşadıysanız o telafisi de gelecek tabii ki. Sevgili izleyicilerim, ne yaşıyorsanız kolaylıkla olsun, güzelliklerle olsun inşallah. O acılarınız mutluluğa kat kat geçer inşallah ve o acılarınız da eğer ne acıysa e, hafifçe olur. Çok böyle canınız yanmaz inşallah sevgili izleyicilerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İşleriniz rast gelsin. Görüşmek üzere.